Evet. Evet. Evet dinliyorum. Tamam. Ablamın dişleri terliyken resmi nerede Matmazel? Lütfen onları da görelim hadi. <laughs> geliyorum şimdi. Nereye? Sıkıldı işte bak ben sana dedim. Hayır hayır geliyorum. Ne oluyor? Ya otur dolaşma kadının peşinde. Bana bir şey mi söyleyeceksin Cemile? Aslında Evet ama söyle. Bir tırımlı bir şey konuşacağım Bülent lütfen. Benden gizli mi? Ne oldu Cemile? Bir problem mi var? Ee, bunu size verecektim. Ne bu? Firdevs Hanım'ın küpesi. Hmm. Yani onun herhalde. Aramamızı söylemişti bize. Bakayım. Güzel küpe. Nerede buldun? Aslında ben bulmadım. Beşir bulmuş. Hmm, sağ olsun. Ama bulalı çok oldu. Saklamış. Ben sakladığı yerde buldum. Onun getirip vermesini bekledim ama vermedi. Beşir'i çaldın mı diyorsun yani? Öyle şey yapmaz. Abla Bülent dur. Evet Behül. Amca konuşmamız lazım. Yalan söylüyorsun yalan. Ne oluyor? Bilmem. Behül, Behül sen koş. ne dediğinin farkında mısın? Bir saniye Nihal heyecanlanma. Ne olduğunu anlarız şimdi. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Beşir öyle bir şey yapmaz. Belki ben yanlış anladım. Anlamadan, dinlemeden suçlama o zaman. Nihal ne oluyor? Cemile saçmalıyor. Güya Beşir Firdevs Hanım'ın elmas küpesini çalmış. Söylesene Beşir, yalan desene. Beşir? Evet, bahçede buldum. Ben aldım. Sakladım çünkü Firdevs Hanım'a verecektim. Bahşiş almak için. Keşke hemen verseydin de böyle yanlış anlaşılmalar olmasaydı. Aşk olsun Cemile. Çok ayıptı yaptın. Bu küpe çok değerli eski elmas bir küpe. Ama hiçbir şey bu evdeki huzurdan önemli, değerli değil. Belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu anlamsız şey yüzünden hiç kimse birbirini üzmesin. Anlaşıldı mı Cemile? Hı <laughs> hı. Hiç kimse üzülmesin. Anlaşıldı mı Beşir? Yalancı elmas mıydı? Hayır, gerçekti. Teşekkür ederim. Bir şey değil taklım. Pardon Behlül, sen benimle bir şey konuşacaktın. Yok, o kadar da önemli değildi. Peki. Ee, ben yemeğe kadar odamdayım. Tamam. Ben şu Cemile ile bir konuşayım. Evet baba, lütfen konuş. Niye böyle bir şey yaptı anlayamadım. Şimdi üstüne gitme istersen. Biraz dinlenelim sonra konuşursun. Tamam, tabii. Çocuklar, hadi şu albümleri kaldıralım beraber. Ben gördüğümü söyledim. Öyle bakma. Küpeyi sen sakladın. Köpeği kimin sakladığını bir tek kişi çok iyi biliyor. İnsan bir tek kendine yalan söyleyemez Cemile. Ne oldu? Neredesin bir saattir? Geldim. Bak bakayım bana. Beşir'in de surat bir karış. Bir şey mi oldu yoksa? Yok bir şey anne ya. Üf. Üf. Nihal'in kalbini kazandın. Beşir'i çok sevdiğini biliyorum. Üstelik Beşir öyle bir şey yapmaz. Bahşiş için falan hiç. Cemile yaptığının ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu fark etmeyecek kadar kıskanıyor Beşir'i. Aşık. Nereden anladın hemen? Bakışlarından. Yüz bulamıyor herhalde, acı çekiyor. Ne gözlem? E Firdevs Hanım'ın kızıyım ben. Entrikanın içinde büyüdüm. Hiç olur mu öyle şey? Annesiz gibi büyüdük biz. Üç kız kardeş gibi. Babamın üç tane kızı vardı sanki. En şımarığımız annemdi. Annemle çekiştiğim kadar ablamla çekişmedim bile. Küçükken anneni mi çok seviyorsun babanı mı diye sorduklarında ben hep babamı diye cevap verdim. Bu kadar net. Dün olanlar için de annemi suçluyorum ben. Lütfen. çok sev istiyorum Adnan. Benim sana güvendiğim kadar sen de bana güven istiyorum. Bir aile olmak istiyorum. Yalnızlığımı yanındaki yastığa bırakmak istiyorum. Benimkinin yanına. Her dakika biraz daha sevebilir mi insan? Her saniye biraz daha aşk olabilir mi? Beni çok sev. Hep sev. Seni seviyorum.